Bir önceki videoda kabak dolması hazırlamıştım. İçerisinden çıkan beyaz kısmını da değerlendireceğimi sizlerle paylaştım. Bu tarif içerisinde değerlendiriyorum. Nefis bir çorba tarifi hazırladım. İçindekinin kabak olduğu asla hissedilmeyen, değişik tatlara, değişik çorbalara açık olmayan herkesin de zevkle tüketeceğini düşündüğüm bir tarif. Neden bu kadar eminim? Oğlumdan. O da değişik tatlara, değişik çorbalara hiç açık değil. Çorbayı kabaktan hazırladığımı söylesem asla içmezdi. Söylemedim. İki kase bitirdi. Sonrasında söylediğimde şaşırdı. Bir kilo kadar kabağın iç kısmını kullandım. Biraz daha küçülttüm. Kabağın beyaz kısmını tencereye zeytinyağı, bir yemek kaşığı un ekledim. Hafif rengi sararana kadar unu kavurdum. Sonra kabağı ilave ettim. İri doğranmış küçük boy bir tane kuru soğan, iki diş sarımsak ekledim. Çorbanın suyunu ilave edip tencerenin kapağını kapattım. Kabağın iç kısmı yumuşak olduğu için çok da çabuk pişti. Kolaylıkla da hazırlayabileceğiniz bir çorba, dakikalarınızı almayacak. Küçük bir çay bardağıyla süt ekledim. Tuz, karabiber, pul biber, bir yemek kaşığı kadar tel şehriye. Kısık ateşte şehriyeyi de pişirip ocağı kapatıyorum. Çorbanın tenceresini değiştireceğim. Büyük olduğu için. Nefis, lezzetli, içmeye doyamadığımız bu çorba tarifini kaseye aldım. Üzerine biraz dereotu, biraz da kurutulmuş ekmek ekledim. Ben çorbada ekmeği seviyorum içerisine. Sonra afiyetle içtim. Sizlerle bir lezzeti daha anlatıp paylaştım. Umarım videoyu izlerken sıkılmadınız. Şimdiden hazırlamak isteyenlere afiyet olsun. Farklı lezzetlerde tekrar görüşmek üzere. Hepinize sevgiler sunuyorum.